Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Gene P K X D'de yapıyoruz. Ben bir kere oynamıştım. İkinci bölümü geliyor. Ben diyorum ki yani hep Granny üç çekiyorduk. Bir sezon Granny üç çektik. Bir sezonda P K X D'de videosunu çekelim. Yorumlara yazın, belirtin. Granny üçün ikinci sezonu gelsin mi yoksa bir sezonda bunu mu yapalım? Sonra belki şeye devam ederiz. Şimdi arkadaşıma bakalım bir. Işınlanalım ilk önce. Şimdi arkadaşıma bir bakalım. Oyunda mı? Yok. Oyunda değil. Neyse. Belki birazdan gelir. Demin videoda da öyle oldu. İlk başta bunun ilk başı. Sonra geldi. Şimdi arkadaşlar görevlere bir şey gelmiş. Ne bu? Şimdi görevi aktifleştirdik. Gidelim bakalım burada ne varmış. Buraya sokacak bizi. Ödev, e, şey ödül almışız. Hazır gelmişken şuraya bir girelim hatta. Zaten bizi buraya götürüyor. Ne oluyor? Aa, seviye atladım. Son bir, bir tane şey kaldı arkadaşlar. Son bir seviye daha yaparsak. E, tamam. Bir seviye daha yaparsak şey oluyor. Pet takas yapabiliyoruz. Bence güzel bir şey olur. Güzel olur yani. Bilmiyorum ama öğreniriz. Bu ne? Araba oyunu galiba. Girelim bakalım, bekliyorum. Zıplarım. Hoppa. Hoppa hoppa. Böyle zıplarım Allah ha. Vallahi gibi ha. Araba oyunudur galiba ya. Sever, severim ben bunu. Heh, evet. E hadi. Ne yapacağız? Yarışacağız. Kornası mornası da var. Ha, başlıyoruz. üç. Ehe. Bir. Başladık. Koş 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 koş. Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Hop, ne oluyor? Oo, koş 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 koş. Anam, bomba patladı. Bomba patladı. Bomba patladı ya la.
Bu ne? Dur koş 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 koş. Çok geride kaldık ya. Koş. Dön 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 dön. Koş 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 koş. Çok geride kaldık. Çok geride kaldık. Şu kutuları alacağız galiba giderken. Ne oluyor? Bir şey geldi orada. Roket gelmiş. Gidiyoruz bakalım. Hızlan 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 hızlan. Bomba geldi. Bomba atabiliyorum birilerine. Şuraya bir tane koyalım. Koş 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 koş. Koş. Roket bir tane daha vuralım. Bir de bunu vuralım. Dön dön dön. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha beni kurtardılar lan. Sonuncu olmayacağım. Daha benden daha geride var. Benden çok çok gerideler var oğlum. Bayağı şuradakilere bir baksanıza. Bakın. Nasıl göstereyim şimdi size ya. Bomba attık. Geldik. Oh geldik. Biraz kötü bir yolculuk oldu sanki. Çıkalım bakalım. Kötü bir yolculuktu. Beğenmedim. Bakalım arkadaşımıza. Yok gene gelmemiş. Çok kötü bir yolculuktu. on üzerinden sıfır puan veriyorum gerçekten de. Aa bu ne? Oynayabiliyoruz mu? Bir bu eksikti ya. Başlıyoruz. Aha geliyorlar. Geliyorlar. Çarpmayacağız galiba. Buraya kay. Tamam. Geliyor. Bunlara mı çarpacağız mı? Ha, çarpmayacakmışız. Neyse çık. Bu ne? Aa bunu oynayabilsek keşke ya. Neyse çık. Şimdi bir maden kırmaya gidelim. Gitmiştik. Şimdi gidelim bir maden kıralım. Sonra bir tane de şey açalım. Günlük elli tane toplayabiliyoruz zaten. Oo, bayağı zıpladık. Almadığın ödüller var. Aslında ama orada daha çok var.
Alalım. Aslında daha çok var. Da toplanır ama orada daha çok orada. Aldık. Gidelim. Aa, yirmi tane varmış zaten. Geçen toplamıştık. Şimdi kırk tane daha alırsak altmış olur. yirmi daha fazla. Tamamdır. Tasarruf etmiş oluyoruz. İki tane kutu falan açıyoruz. Açabiliriz. Bunları da kazabiliriz. Oy. Tablet düştü. Şunları da kazalım. Evet, kazdık. Bir tane daha. Tamamdır. Görevlerde arkadaşlara bir bakalım. Ya gene gelmemiş ki. Yeter artık, gel şuraya be. O ne ya arkadaşlar? İkide bir dün de geçenki videoda da geçti. Tamam, kırk oldu ama biz daha çok kazacağız. Ee, kırk kırk seksen olması lazım değil mi? İki tane açabilmek için daha yirmi tane daha toplamamız lazım ama on tane toplayamıyoruz. Reklam izleyip şey yapabiliriz aslında. Aa, birazcık daha kırabiliyoruz. altmış sekiz yetmiş iki falan oluyor. Reklam izleyip on daha arttırsak aslında. Bence güzel olur. Aldık altmış dokuz elli yetmiş oldu da elli de elli oldu. Reklam izleyip olmuyor mu? Olmuyormuş arkadaşlar. O zaman gidelim hemen. Şuradan bir tane açalım madem. Dur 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 dur. Atla. Tamamdır. Hoppa. Alalım bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım, açtım. Fazla beklemedik ama aa, üç çıktı. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuraya tekrar bir gidelim bakın. Şuradan şey yapacağım. Yürü. Ağacın tepesine çıkarsam. Heh.
Gidiyoruz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şurası neymiş? Burada da bir oyun var. Ne diyor ya? Aa bu ne? Aa bitkiler çıktı. Burası elmas şey değil mi? Niye bitkiler çıktı? Ne yapacağım ben? Dostlarına yanına al. Bitkiyi sulayarak onların çiçek açmasına yardımcı ol. Su yok ki. Çantaya bakayım. Bende şey yok. Gidip alacağız mı acaba? Nereden alacağız? Bir yerden alacağız o zaman da. Yukarıdan elmas alma yerinden mi alacağız? Deneyelim bakalım. O kazma aldığımız yerden mi su alacağız? Yo. Buradan vermiyor. E neyle sulayacağım ben? Aa kaydırakta gidiyorum. Ayakta. E nasıl sulayacağım? Su mu var? Tövbe. Çiçekler nereye gitti? Ya hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ya. Bir bakalım. Ya ne yapıyorsun sen ya? Gidelim neyse. Şimdi şuradan ağacın oradan gitmiştik. Orada bizi bir şey çevirdi. Al işte ya. Burası neresi ya? Neyse biz gidelim. Güzelce bir düzgün bir oyuna girelim bence. Hadi bakalım. Şu ne abicim ya? Buna bir bakalım. Çok değişik bir şey. Bakalım içinde neler var. Pet Shop diyor, bakalım. Girelim. Oo, burada havalı bir geçit var. Tövbe bismillah. Bu ne? Aldım. E ne oldu şimdi? Boşuna mı para harcadım ben? Bilmiyorum. Yeni başladım zaten. Oo, burada da güzel bir havalı bir yer var. Aha Hasan bana bir oyunu öğretsene Hasan ya. Şu kucağıma alayım bakalım, götürelim bakalım kabul edecek mi?
Hasan Kuru Hasan. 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 Haran Kuru Merramer. Oo, burada da bir havalı bir yer var. Oo, ışınlandık. Ya kapıymış. Ben şey yapacağım. Şu robotun içindeki oyunlara gideceğim. Robotta güzel oyunlar var. Koş. Evet. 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 Şimdi denemediğim oyunlar var. Buraya gittim aslında. Oraya da gittim. Denemediğim oyun yok galiba. Ee, buraya gitmeyelim de. Şuraya bir bakalım mı? Burada da bir şey yok ki. Bu ne? Ne yapıyorsun emmi? Emmi ne yapıyorsun? Bunlar ne ya babacığım? Burada oyun yok. O zaman buraya gideceğiz. Oo, buralar neresi? Buraya ben gireceğim ya. Gemiye bir girelim bakalım. Güzelmiş ya oyun aslında. Oo, gemi. Arkadaşımızı çağıralım bakalım. Ama maalesef ki şey değil. Ses niye gelmiyor lan? Ha, sesi kapatmıştım ben. Açmayalım. Kötü ses çıkıyor lan. Dur, düşüyorsun bak, düşüyorsun. Ya ama binip gitmen la. Oo, orada. Burası liman liman. Orada güzel yerler var. Asıl şu gemiye binmemiz lazım da köpek balıkları yemesin beni. Bakalım altta neler var. Köpek balığı yoktur inşallah. Aa, köpek balığı. Bu benim petim aslında. Aa, gözlüklü. Dur bakayım, boğulmayalım da. Burası dünyanın dışına gidiyor. Oo, burası neresi? Aa, baykuş. Pet. E çık, ben burada mı kaldım şimdi? E bu yukarı çıkmıyor. Yukarı yukarı. O burası neresi? Oha, neresiydi lan burası? Geminin altı mı burası? Ne diyor oğlum? Ben bunu almam. Heh, çık. Oh be. Daha girmeyeceğim. Şu gemiye bir gitmek istiyorum.
Nereden çıkacağız işte oğlum ya. Hmm, hmm, hmm. Oha gidiyoruz. Nereden çıkacağız kız? Ha, burada merdiven varmış. Evet, çıktık bakalım. Oo, bu ne? Geminin bir önce alt kat gezi, geziler abicim. Bakalım buralarda ne var? Buralarda salonlar var. Tamam, burada yatak odası. Burada yatacağız. Bu gemiyi kiraladık. Burada da bir kişi yatacak. Ee, burası süs. Evet, şimdi asıl en güzel yeri bence daha güzeldir. Orada odalar vardı. Of, oh, bir üst kat daha var buranın. Tamam, güzel. Burası neresi? Oo, uçan koltuklar. Uçan koltuklar. Buradan gemiyi sürüyorlar. Tamamdır. Burada da çok burada oturup işte sohbet ediyoruz. Aa, geminin öbür tarafı da var. Oraya da bir bakacağım da. Ha, yukarı öbür taraftan çıkılıyor. Ondan ben ne diyorum, niye yolumuzu kapatıp aa, anam ağaç koymuşlar diyorum. İyi ki suya düşmedik diyecektim, düştük. Şimdi çıkalım. Buradan gidiliyor. Buradan oradan. Ama ya çıkamıyorum ben buradan ya. Eğer bu e, bu üstümüze giydiğimiz şey yin e, koşma özelliği olmayıp uçma şeyi olsa. Oo, helikopter ne alaka? Ne diyor oğlum? Bir de yukarıya bakalım. Yukarıya da buradan çıkılıyor da. Benim zıplamam lazım. Zıplamasam çıkamayacağım. Ya abicim ne biçim bir gemi yaptınız siz de be. Nerede bunun merdivenleri? Neyse öbür taraftan çıkmayı bir deneyelim. Zıplaya zıplaya çıkarız da abicim. Orada bir yer yok. Buranın bari buradan çıksaydık. Oradan merdiven. Ya bu mimar kim üret kim yaptı bu gemiyi ya? Bak buradan merdiven yok. Öbür tarafa geçemiyoruz. Burada merdiven koymamışlar. Sonra buradan çıkalım bari diyoruz. Bak bari buradan çıkalım. Buranın da şeyi yok. Yolunu kapatmışlar. Bir üst kat yok ki. Kim yaptı bu gemiyi ya? Oyun hatası. İçeriden bir yerden mi çıkılıyor diyeceğim. Yani öyle bir yerden de çıkılmıyor.
Alt kattan merdiven var mı? Buradan falan mı çıkılıyor? Buradan geçemiyoruz. Allah Allah. Kim yaptıysa bu gemiyi valla bir daha bir şey üretmesin ya. Buradan da yok. O zaman çıkalım arkadaşlar. Çıkalım. Ya niye buraya geliyorsun? Nerede o robot? Heh, koş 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 koş. Koş robota koş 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 koş. Videoyu bitireceğim birazdan arkadaşlar. Hatta bitirelim de. Son bir kez şu arkadaşıma bir bakayım. Yok. Şimdi bitireceğim videoyu hemen. Hemen. Bir şeye bakıp bitireceğim. İki dakika şurada bir şey bakıp bitireceğim. Arkadaşım gelmedi. Şuradan bir ışınlanabilir. Burası o Minecraft. Bir bakalım. Güzele benziyor. Hiç Minecraft'a benzemiyor arkadaşlar. Minecraft gibi gözüküyor. Ama Minecraft değil. Yani P K X D ile Minecraft karışımı bir şey olmuş. İkisinin karışırsa hayalet mi ortaya çıkıyor? Bu ne, tövbe bismillah. Ya bu ne, bir orada bir burada ya. İki tane mi var? Bana mı geliyorlar bunlar? E bunları ne yapacağız? Dokunun, dokunabiliyoruz mu? Aa, saklandı. Çıktım. E saklanıyoruz mu buraya? Bunlardan mı kaçacağız biz şimdi? Anlamadım ki. Saklan buraya. Ha, suluyormuş bu. Bak bastım. Bak su akıtıyor. Şu eve bir girelim. Sonra videoyu bitireceğim. Burada da yer yok. Eve girilmiyor. Evin kap... Aa, bu ne? Kreatör olmak istiyorum. Beni kreatör yapın. Beni kreatör yapın. Ben abone olun bana. Kreatör olmam lazım. Bu ne? Dans mı edebiliyoruz? Şöyle. Heh, tamamdır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Kreatör yapalım beni. Bu dans ediyor, bir şeyler yapıyor. Ama hepinize bay.